Dudaklar güler. NTNU'nun, yani Norveç'in sayısal alanda en iyi üniversitelerinden birinin kampüsü Gjøvik'te. Biraz daha biliyorsunuz odanın kıyafetlerini odada kurutması. Hepsi bunun içindi abi. Bunun için yani. Üniversiteye gelmek içindi. Üniversitede mühendislik okuyabilmek içindi. Benim evime, odama hoş geldiniz. Ben Elif Başaran. Bugün hep beraber öğrenci evimi gezeceğiz. Burası benim camım. Şurası araba park yerimiz. Burası benim camım. Bahçemizin bu tarafı. Şurada bisikletler var. Bisikletleri ödünç alabiliyorsunuz. Ev sahibine söylüyorsunuz. Ödünç almak şartıyla haber verdiğiniz sürece ödünç alabiliyorsunuz. Ben daha transport olarak bisiklet kullanmaya alışamadım maalesef. Şimdi hemen bir gelelim. Camımızı örtüyoruz. Örtülmedi. Ha gayret, örtülecek mi? Evet. Bir gelelim. Şöyle küçük bir oda turu yaptıracağım. Bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu 4 kez çektim. Üçüncü kez çekişim pardon. Odayı <laughs> sabahtan beri düzenliyorum, düzenliyorum. Ama şu an dağıldı yani odayı bilmem kaç kez düzenlediğim için. İnes'in tablosu her zaman önemli. Ve fotoğraf çerçevemi getirdim. Perdeyi oraya <laughs> kaldırdım çünkü aydınlığımı engelliyordu. Güneş önemli malum. Norveç'teyiz. Bu ben. <laughs> Burası benim dolabım. Yatağımın üstündeki eşyalarımı görüyorsunuz. Burası odamın kapı arkası. Şurada kirli çamaşır sepeti var. Şurada saç kurutma makinesi, düzleştirici falan var. Poşetler, bez çantalar, temizlik ürünleri, bakım eşyaları falan, peçeteler falan var, ıslak mendiller falan. Çantalar. Bunlar günlük kullandığım tokalar falan, fişman var. Kitaplarım, mini defterlerim falan. Makyaj malzemelerim, bakım malzemelerim. Ben hemen şöyle, bu arada yenice astım bunları da. Kurutmadan yeni çıktı bunlar. Aslında ev kurallarından biri odada kurutmak yasak. Uydurmayayım.
Şöyle odada en saçma ve gereksiz bulduğum şey benim odamda olan şu puf ve sehpa. Ben sehpanın sadece üzerini kullanıyorum gördüğünüz üzere ve bence çok da gerekli bir şey değil gibi. Yani şunlar, şuradaki gördüğünüz abur cubur kısımlar da alalı birkaç hafta oldu. Ben sadece alışmışım aile evinde abur cubur almaya ve onların yemesine. Kendim yemeye çok alışkanlığım yok. O yüzden biraz bekliyor, öyle kullanıyorum. Öyle yiyorum daha doğrusu. Öyle. Burası işte benim mini odam. Hadi diğer evin diğer kısımlarını gezelim. Şöyle çıkıyoruz. Burada hemen bir şöyle komodin var çoklu. Bunun bir çekmecesi benim ama daha doldurmadım. Burası Wi-Fi güçlendirici, evde 5-6 tane var. Yani en az 4 tane var. 5 tane var diye biliyorum. Çok şey yarıyor bu arada. İnternetimiz çok iyi. Çok mutluyum. Hemen güneş vuruyor şu an. Çok güzel. Güneş çıktı. Bugün bilmem kaç kez çektim bu videoyu şu güneş için. Burası hemen şap. Hızlı bir banyo şeyi. Sonra gidiyoruz. Evimizin girişi. Evin girişinin büyük olmasını seviyorum. Norveç'te buraya gang deniliyor. Evin girişi genelde böyle oluyor. Hatta mantıklı olanı bir kapının daha burada olması. Ve burası bir giriş olmuş. Herkes üstünü falan burada çıkarıyor. Sonra eve giriyor. Ama şu an bu durumda da iyi. Şöyle ilerliyoruz. Burada boş. Şöyle ilerliyoruz. Burası yemek odamız. <laughs> Yemek masamız. Burası mutfağımız. Burası da oturma odamız. Şurası mutfakta herkesin çekmecesi, dolabı falan var. Bu arada 1, 2 ve 3 tane buzdolabımız var. Benimkisi şu aşağı. Şu an çok karışık gözüküyor ama aslında topluydu burası. <laughs> Şu poşetler olmasa. Şöyle. Arkada yeşil mercimek falan var. Bu kısım benim. Bu elektrik kahve makinesi falan bunların hepsi ortaktı. Sadece biz bu airfryer'ı topluca evdeki yaşadığım arkadaşlarımla beraber ortak aldık. Şöyle ilerliyoruz. Evin kurallarına hemen kısa bir göz atalım. Kirli bulaşıkları hemen makineye yerleştir. Tezgaha değil veya buraya koyma diyor. Makine doluysa boşalt ve her şeyi yerine koy. Tezgahı işte ocağı falan temiz bırak. Çöpleri ayır. Çöpler doluysa at. Annen burada değil. Duş sırasına dikkat et. Eğer uzağa gidiyorsan odanın ısıtıcısını kapat git. Kıyafetlerini odada kurutmamalısın. Kıyafetler ya kurutucuda kurutulmalı ya da dışarıda asılmalı. Mantıklı park et. Herkes park edebilmiş olsun. Asla yola park etme ve komşulara dönük de park etme. Ortak alanları herkes için uygun bir şekilde, hoş bir şekilde bırak ve anlayış göster. Birçok kişiyle herkesin memnun olmak istediği birçok kişiyle aynı evi paylaşıyorsun. Şurada da bir odamız var.
Şöyle ilerliyoruz. Bu arada evin iyi yanı, ben bu eve tabak, çatal hiçbir şey almadan geldim. Sadece ben kendim kişisel olarak işte birkaç kupa, tava falan getirdim. Onun haricinde ekstra bir şey almadım. Burası da bizim evimizin ön tarafı. Semtimiz çok güzel. Semtimizi çok seviyorum. Araba park yeri, 4 kişilik araba park yerimiz var. Hatta 5 bu arada. Şöyle göstereyim. Buradan aşağı kata iniliyor. Pantları şu poşette ayırıyoruz. Burası oturma odası. Burada en çok sanırım ben vakit geçiriyorum. Gözükmeyen, yani şu an güneş çıktı diye çok mutluyum ama şurada aslında gözükmeyen sisin altında bir gölümüz var. Norveç'in en büyük gölü Mjøsa Gölü. Şu taraftan aşağı gidince de şehir merkezine iniyorsunuz. Şurası da aslında üniversitenin olduğu yer. Her yarım saatte bir otobüs geçiyor. Şurası da yurt binalarından bir tanesi. Gjøvik'te 4 tane yurt var. Yurtlardan biri burada. Bana hemen 2 durak uzaklıkta, yürümeyle 7 dakika falan. Böyle şehir merkezi biraz daha şu tepede kaldı. Onun fotoğrafını da bir ara sizin Gjøvik merkezi de videosunu da çekeceğim. Burası da bahçemiz. Bahçemiz şöyle bir durum var. Bahçemiz çimleri biçiliyor. Ev sahibi hallediyor. Onun haricinde evde zaten haftada 2 kez temizleniyor. Evi biz temizlemiyoruz. Yani silme süpürmeydi işte, tezgahı falan fişman. Herkes tezgahı kendisi kullandıktan sonra siliyor. Bulaşıkları makinemize yerleştiriyoruz. Temizlikçi geldiğinde her yeri siliyor, süpürüyor. Makineyi boşaltıyor. İşte tezgahı siliyor, hallediyor falan. Tozları alıyor. Banyoları falan temizliyor. Çöpleri atıyor. Yiyecek çöpü, yakılacaklar, plastik, kağıt, metal ve cam. Öyle. Mutluyuz çok şükür. Buradan da dışarı çıkılıyor. Size bir dışarı havası göstereyim. Terasımız ve bahçemiz. Hava çok güzel şu an. Hafif serin ama çok güzel. Şöyle şu tepenin arkasında kalıyor çimlerin. Aa, şu tam çalının arkasında şehir merkezi var. Gjøvik 30 bin bu arada. 5-6 bini öğrenci. NTNU'nun, yani Norveç'in sayısal anlamda en iyi üniversitelerinden birinin kampüsü Gjøvik'te. En büyük kampüsü ise Trondheim'de. 3 kampüsü var. Trondheim, Gjøvik ve Ålesund'de. Ben Gjøvik'teki kampında okuyorum. Yenilenebilir enerji mühendisliği okuyorum. Kollektifte yaşıyorum gördüğünüz üzere. Şöyle bir tablomuz var. Bu arada evde kimse yokken evin alarmını açıyorlar. Kameralar da var. Kamerayla beraber evin güvenliğini sağlıyorlar. Evde kimse yokken bunu yapıyorlar. Güneşte video çekeceğim diye çöktüm şu an. Şöyle kollektifte yaşıyorum. Yurtla beraber aynı ücreti veriyorum aslında bakıldığında. Ben de 4450 veriyorum. Onlar da 4400 veya 4500 veriyor diye biliyorum. Yurtta kalanlar da 3 kişi beraber ortak yaşıyorlar. Herkesin kendi odası var. Mutfakları ve banyoları ortak oluyor.
Onlar da benimle aynı ücreti veriyorlar. İşte 4400-4500 civarı. Sadece kıyafet yıkamaya, çamaşır makinesi için ekstra ücret ödüyorlar her seferinde. 20 kronla 30 kron arasında değişiyor. Kurutma için de ücret ödüyorlar ekstra. Bana bakıldığında ben hani işte karışık kız erkek karışık yaşanıyor falan. Ama şu an çok memnunum. Ev temiz mi falan diye çok soru soruluyor. Aa, nasıl yaşıyorsun, zor olmuyor mu falan. Açıkçası ben memnunum durumumdan. <laughs> Çünkü ev misafir ağırlayabiliyorum. Ev haftada 2 kez temizleniyor. İnterneti içinde, elektriği içinde. Yani şu an arkadaşlarımın arasında en uygun ödeyen benim. Ve bakıldığında evde herkes kendi arkasını topluyor. Yani bir sıkıntı yaşamıyoruz. Evdekilerle iletişimimiz iyi. Ben çok memnunum. Hani bakıldığında yurt olsa mıydı? Açıkçası yurt zaten dolmuştu yurtun hepsi. Çünkü ben Trondheim için bekleme listesindeydim. Biraz da öyle bir sıkıntım vardı. Geç açıklandı benim burada okuyacağım. Bakıldığında ama gerçekten memnunum. <laughs> Gerçekten rahatım yerinde. Ve bazı arkadaşlarım mesela yurtlarda tek kişilik minik minik evlerde de kalınabiliyor. Şöyle minik ev dediğimde 1+0 çok küçük evler var. İşte mutfağa tencere koyacak yerle <laughs> salata doğranacak yer arasında oluşmaktan ibaret minik mutfakları olan, bazısının oturma odası yok. Bazısının da oturacak küçük bir koltuğuyla beraber televizyonu var. Bazısının ayrı yatak odası var. Bazısı koltuk olan kısımda yatıyor. Kendi banyoları, kendi mutfakları falan var ama çok küçük ve çok yüksek bir fiyat ödüyorlar aslında bakıldığında. Hani 7500, 8000 ödeyenler var. Bazısı diyor ki hani taşınacağız artık, böyle gitmiyor. Çünkü hem makine için falan da, çamaşır makinesi için falan da ekstra ücret ödedikleri için ciddi anlamda pahalıya geliyor onlara. Ben şu an çok memnunum. Hani kalan parayı yiyip <laughs> gezip içmeye verdiğim için çok memnunum. Şu an çok iyi gidiyor gibi. Yani şu anlık bir sıkıntım yok. Sadece evin iki kötü yanı var. Kötü yanlarından biri evin biraz şehir merkezine şöyle otobüsün her yarım saatte bir geçmesi kötü. Diğerleri mesela bazı okulun hemen dibinde yaşıyor ya da şehir merkezinde yaşıyor. Hani sık otobüs gidip geliyor ya da hiç otobüse binmelerine gerek kalmıyor. Böyle bir sıkıntı var. Ama Gjøvik'tenin için hani şu an şey söylüyorlar. İşte eksi 25, eksi 30, eksi 35 olacak falan. Asıl kışın göreceğiz hani nasıl yaşanıyor, nasıl hani otobüse binme sıkıntısı falan nasıl olacak. Bir bunun için endişeliyim ama onun haricinde hiçbir şey için endişeli değilim. Şu an iyi gidiyor. Hani bilmiyorum, ben mutluyum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. <laughs> Aşağıda birini izliyor.
Bu da dondurucumuz. Dondurucu aşırı dolu. Şurası benim. Bunları da diyeceksiniz ki niye aldınız? Et getirirken kolay olsun diye aldım. Dondurucuyu dehşet doldurmuşlar. Öyle. Şimdi kıyafet atan var mı? Yok. Yaşasın. Kıyafet atmaya geliyoruz. Mantarlı yumurta da yapabiliriz ama ben balık nugget'ı aldım. Onu yiyebiliriz bence. Onu ısıtalım hemen. Kendime dair birçok şey öğrendiğim, yeni hayat, yeni şehir, her şey o kadar değişiyor ki. Ve ben hani yeni bir düzene kavuşurken birçok şeyi öğrenip birçok şeyde gelişiyormuşum gibi geliyor bana. İyi gidiyor gibi. Gerçekten. Hani öğrencilik hayatı, ben zaten ev işleri, yemek yapmada falan sıkıntı yaşayan biri değildim. Sonra baktığımda şeyi söylemeden geçemeyeceğim ama ilk hafta çok zor geçti. Daha doğrusu ilk 3 gün. Çünkü ciddi anlamda ailemden ayrı bir eve çıkmamıştım. Ailemden ayrı kalmamıştım. Hani tatile şuraya buraya gidiyorsunuz falan ama bu tatillik bir mesele değildi artık. Yani bu artık bildiğin taşınıyorsun. Ve evdekileri ben şu an 1,5 aydır görmüyorum. Deli gibi özledim. Hani eve gitmeyi dört gözle bekliyorum. Kız kardeşlerimi çok özledim. İkisini de çok özledim. Ama insan böyle böyle gelişiyormuş işte. O yüzden buna da şükür. Geliyorum. Üniversiteye gideceğim diye 7 yıl liseye gittim ben ya. 3 yıl Türkiye'de, 1 yıl ara sınıf burada, 3 yıl burada bebelerle. Neler çektim ben. Hepsi bunun içindi abi. Bunun içindi yani. Üniversiteye gelmek içindi. Üniversitede mühendislik okuyabilmek içindi. Şu an yani şey gibi hissediyorum. 22 yaşındayım ama hedeflerimin <laughs> en büyüklerinden birini halletmişim gibi. Aslında hedefim olan şey üniversiteye gelmek değil mi? Bu olağan olması gereken bir şeydi. Ama benim süreçler uzadı falan pişman derken şu an buradayım. Çok mutluyum. Yaşasın. Mutlu ediyor. Sonra diyorum ki yani kendin için yapıyorsun bir şeyleri falan. Ya da hani şimdiye kadar yaptığın her şey gerçekten de buraya gelmek içinmiş. Hani bunu yapmak içinmiş falan.
Teknoloji, ayna teknolojisi. Terliklerimin çıkışı peki. Hepsi bunun içinde abi. Bunun içinde yani.